Yağmurlar yağıyor yine sessizce. Düşüyor ya bir vaveyla ile toprağa. Bir hoyrat rüzgar saçlarını savuruyor. Ellerin üşümüş, dudakların ıslanmış duruyorsun. Bir sigara yakıyorum efkardan. Sen, sen uzaktasın. Gel, gel diyorum çığlıkla ulaşmıyor sesim. Bir sarsam nergis kokulu bedenini, açık kalıyor kollarım, saramıyorum. Bir gün bir yağmur yağacak sensizlikte. Korkmayacağım altında ıslanmaktan. Üzerime düşen her yağmur damlasında üşümüş tenini sarıp meçhul sokaklarda bir anımızı hatırlamaktan. Hatırlar mısın? Böyle bir gün ıslanmıştı her yanın. Yine canıma can katıyordu bakışların. İpeksi bir mendil gibi iken dokunmaların, karşımda sarhoş eden bakışların. Tıpkı toprağa düşen damlalar gibi kokuyordu saçların. Şimdi, şimdi bir yağmur yağsa yine, usulca sokuluversem üşüyen tenine. Ah sevdiğim, yağmur kokulum, doldursam seni yaşantımın her yerine, bereketlense günlerim sevginle yine. Yağmurlar yağıyor yine sessizce. Düşüyor ya bir vaveyla ile toprağa. Bir hoyrat rüzgar saçlarını savuruyor. Ellerin üşümüş, dudakların ıslanmış duruyorsun. Bir sigara yakıyorum efkardan. Sen, sen içimdesin. Git, git diyorum çığlıkla, gücüm yetmiyor. Nergis kokun burnumdan gitmiyor. Açılıyor, açılıyor yine kollarım iki yana umarsız. Ah, ah yağmur kokulum, her nefes sensiz anlamsız.